Evet, bir üç kişi var arkamızda.
Sorun nerede?
Arkamızda üç kişi.
Marked a location.
Nerede lan?
Kardeş biz nereye gidiyoruz?
Bunlar alsın orayı ya. Biz yukarıya.
Oğlum ben niye göremiyorum indikleri yeri?
Var yukarı.
İndiler, aşağı indiler.
Tepeye mi indiler onlar?
Eee yukarı indiler lan. İşaretlediğim yere indiler.
Benim hiçbir bilgim yok.
Şuraya.
Marked a location.
Ha
Aha tepede şurada.
Ya kardeş.
adam aşağı doğru iniyor bak.
Helal dayı.
Atladım.
Bitir dayı. Hiç hafifletme. Hiç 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 hiç.
Bitiremedim dayı.
Al fazla şey yapma.
Gelin dayı. Gelin onlar şaşırdı.
Muhammed. Oo, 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 oo.
Adam baygını kaldırdı çok güzel. Gel dur dur. Dikkat dikkat. Dur.
Yusuf benimle tepeden gel Yusuf. Çatıdaysa vurur.
Adamı kaldırdı ya Allah'ın belası adam.
Haydi o zaman.
Kanka kes de ben bir can basıyorum.
Nerede kaldırdı ya? Nerede adam?
Köşede adam ya.
Bu evlerde adam var mı burada?
Var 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 var.
Adam içeride bas. İki numara. Yusuf arkandayım bas.
D P'li orada.
Adam canı az bas bas bas. Bir iki bas.
Doğru.
Tamam bu yattı.
Tamam.
Ay, ay.
Diğeri de hemen karşında.
Başka yoktu inşallah burada.
Karşında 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 karşında.
yedi o bir. Bombam var mı benim? Yok. Adamı yakıyorum.
Aşağı mı?
Şey yapın.
Nerede lan burada lan?
Düştü. Güzel.
<clears throat> Bayıldı. Bunlar üç kişiydi yalnız.
Ömer la benim bayılttı.
Bunlar üç kişiydi.
Kabusun olacağım.
Benim bayılttı.
D M G. Kabusun olmaya geliyorum.
Bitti mi şimdi? Bitti mi şimdi?
Yo.
Yo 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 hayır hayır.
Bitmedi bitmedi bitmedi.
O baygını kaldıran kimdi?
Baban yanlış oynadım bak şimdi.
Gördüm.
Watch out! Watch out!
Nice. Yat aşağı oğlum.
O da bayıldı.
Buradan bayıldı ya.
Ee, bunların diğeri nerede?
Onu bir tavalayayım ben durun.
Hayır hayır tavalamayın oğlum Türk'te. Yapmayın lan.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi seni sağ ol.
Ama yani.
Ne oluyor la? Allah'ım ya Rabbim ya.
Alp mi?
Help me.
Vallahi help me diyeyim demeyin. Hiçbir şey demeyin, ben loot yapıyorum.
Aha Şaban adam geliyor sana. Göster oğlum bana kendini. Göster bana. İzle şimdi ben öleceğim. Rezal.
Nerede?
En son içeri girdiğini gördüm.
Oo.
Hadi bizimkilere gidelim kanka artık. Fazla hızlı çekim şarjörüm var.
Oo.
Düştü. <laughs> Bitirmedim bitirmedim.
Dur bitirme onu dur. Dur dur. Canımı ne etti? Kanki.
Kanka selamlar.
Lan canımı ne yaptın öyle oğlum?
Hey dostum.
İç, içinden geçmiyor muydu peki adam senin?
Muhammed dropta bir şey kaldı mı?
M yedi yüz vardı onda.
Yok.
Al götünden vurayım seni
M dörtten başka bir
Şu M yedi yüzü ben bir
al.
şey yok abi.
alayım. Vur artık da adamı.
Al götünden vurayım al. Al götünden.
Aha aha aha.
Yapma yeğenim.
Şey şey şey.
Taksi mi?
Toros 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 Toki'ye gidiyor.
Allah Tokyo'ya girecek lan.
Çok açıktayım, çok açıktayım.
Aha durdular durdular durdular.
Çok açıktayım.
Enemies ahead!
Lan vurma lan vurma.
Koş koş Tokilere koş. Koş Tokilere.
Vallahi ben koşmadım Toki'lere. Ben bağlamaz dayı, ben ölmeye gidiyorum.
Tokilere koşun bu arada.
Ya.
Marked a location.
Adam şurada. Oha
Tamam bana gel, beni vuramıyor.
Şu ağaçtakini bir vursak ya.
kaskımı aldı lan.
Sık o ağaçtakini, sık sık sık.
Vallahi bayıltamadım, canı yok onun.
Darla darla.
Nerede?
Helal lan.
Verin infoyu şimdi.
Şu ağaç. Bitir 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 bitir, affetme, bitir bitir bitir.
Bu baygın mı o?
Baygın baygın.
Ya ya baygın baygın canı bitirme bitirme. Bitirme abi.
Evet evet bitirme bitirme.
Arkadaşını vurdum. Hayır, bittiler.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Okulun arkasında araba geldi.
Nerede?
Şaban abi gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya gel.
Benim arkamda okul, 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 okul.
Buraya gel.
Nereye gelelim lan?
Ya Şaban abiye diyorum ben ya, ölecek şimdi. Bak düşürüyorum birisini.
Hangi taraf kanka?
Düşüremedim.
Aa, okula girdiler işte.
Şurada.
<laughs> Şaban.
Gel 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 dayı.
Şaban'ı dövüyorlar Şaban.
Allah abim de yine öyle bakıyor, adam bir sis atar lan vicdansız.
Hadi oğlum gel de vuram seni.
Lan oğlum ben kimseyi göremiyorum, adamlar sprey atıyor. Lan adamlar arka tarafından ben mi ettim? Adamlar şuraya ben mi ettim?
Bagili ya, iki kişi iki kişi bagili, iki kişi.
Aşağı gitmişler. Adam, adam şurada kanka bak.
Bak.
Biri şurada.
Marked a location.
Aynen oraya bir bomba düşürsenize patlar. Silah gözüküyor. Orada duruyor adam ya.
Bana bir gösterse.
Allah iki bomba var ama çok uzak.
İkisi de orada onların ya.
Gösterdiği an A V M yeri gayet.
Sağdan benimle gelen var mı? Girelim içeriye.
Lazerle vurmam yok mu şimdi buradan adamlar? Lazerle.
Tamam, bombam yok ki ya.
Abi
Lazerle vurursun dayı.
A V M'de o.
niye o kadar uğraştın? Gel kankam hadi.
Ben çok attım lazerle.
A V M'de holo takılı beyler.
Şaban, Şaban sana satayım da gel.
Aa, adam çatıda çatıda çatıda. Tam çatıda.
Vur o zaman, vur o zaman.
Çatı çatı çatı.
Ya çatı benimle uğraşmaya geliyor. Ben gösterip duruyorum da.
İkisi de.
Ha? Dur orada kanka öyle. Ha? Ne oldu? Hemen kaçtın ama ayıp be.
Güzel baygın lan.
Aa, neydim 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 neydim.
Gelen varsa ben basıyorum ya.
Agalar kimse kendini riske atmasın ya. Bir durun.
Bu tarafa
Enemies ahead! Enemies ahead!
güzel.
Ganikilerin kankaları lan bunlar. İkisini öldürdüm.
Alamadım alamadım. Allah kahretsin, can çok az.
Düşman görüldü.
Öldüm ben beyler. Duruyor duruyor.
Yapma.
Hayır, bitirmiyor beni.
Yani.
Bitirmiyor beni.
Ya adam burada.
Marked a location.
Ya hayır ya.
Öldürdü beni.
Şaban abi bitirdi.
Kulübede mi?
Kulübenin arkasındaki duvarda.
Hayır duvar arkası duvar arkası. Muhammed sen ne yapıyorsun burada ya?
Ya hayır ya.
<laughs> Ben adam darlıyorum darlıyorum.
Allah aşkına nerede darlıyorsun?
Şaban ben
Loot yapıyorsun orada ya.
yedek binaya gelirseniz beni tutarsınız.
Sesimiz geliyor lan.
Biz burada savaşıyoruz. Duvar arkasında kanka.
Oğlum üç kişi de iki kişi almıyorsunuz. Takım bu.
Ben birini baymışım orada.
Yedek bina beni tutar. Kanka burada tutma, şurada tut.
Gel ben. Gel ben.
Şaban sen Yusuf'u tut, Yusuf'u tut.
Vallahi yaptın ayıp kanka. Yemin ediyorum ayıp.
Adam ne yaptı biliyor musun? Drop shot yaptı ya.
Yaptın ya. Adam.
Vuramadım adamı.
Pembeliği baymıştım ben.
Şaban gel duvar, duvardan oynayak yine ya.
Zekiye de şuna lan.
Var var arabası var adamlar.
Ya bak. Silahını ses var.
Adamlar kaçarken vurdum zaten birini.
Şurada.
Düşman görüldü.
Kanka soldan girmemiz lazım.
Ben buradan oyalayayım, sen gir, sonra sen girince ben gireyim.
Şu vurduğun adamların arabası nerede böyle?
Yattı lan, şunu önce yapamadım ya.
Helal.
Ölmüş diğeri de.
Ne oldu?
Abim şimdi var ya. Silah silah bıraktı koşuyor.
Git bana git bana git. Şaban bana git bana.
Yo yine gidiyor.
Şaban direkt bana git.
Yok lan araba arıyor. Kafa mı atayım ne diyorsunuz?
Gel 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 sağda.
Attım bu arada.
Dal dal direkt kafa at kafa at
Kafa atayım mı?
Attın attın.
kafa at kafa at kafa at.
Yaptın onu, yaptın.
Ha.
Direkt direkt kafa at. Oğlum kafa atsana.
Sağ evler sıkıntı. Bagi bagi bagi.
Çok uzak çok uzak.
Düşman görüldü.
Adam açık adam açık adam açık.
Orada adam var da.
İşler işler işler.
Ya bizim
Sağ eve dikkat. Sağ eve dikkat.
Aa.
Taşta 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 Muhammed taşta. Taşta taşta.
Sisleyerek oynuyorum.
gördüm kanka da.
Görüş görüş şeyimi sisliyorum. Sisliyorum, basıyoruz hadi.
Sağ atıyor sağ.
Abi bu neydi?
Sağda vurdular mı?
Oğlum sol sol taşı vurdum. Sağ atıyor bana. Sol taşı vurdum.
Sağ atıyorum Şaban.
Adam arkadaşına geldirdi kaldırmaya.
Sol taşı oyna.
Arkadaşına geldi adam.
Yok lan.
Geldi geldi.
Gel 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 gel.
Bomba var mı? Yok.
Sağ tepe taşta herhalde ya.
Abi drop arkasında adam var, iki kişi. Drop arkası iki kişi.
Düşman görüldü.
Drop
Öldü.
Oğlum yukarı başka mı lan?
Başka olabilir evet.
Başka başka başka.
Herhalde.
Bagili geldi dedim ya yukarıya kanka. Oradan. M iki yüz var abi, al.
Gel.
Düşman görüldü. Görüldü.
Nere lan? Aha Toros Toros Toros.
Düşman görüldü.
Arabanın orada.
Enemies ahead!
Biz, sizin arabanın orada.
Evlere Toros geldi. Şaban kaç yukarı kaç yukarı. Evlere Toros geldi.
Öldü ama.
Oo. Hayır kaç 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 kaç.
Sıkıyorlar.
Öldü lan öldü lan. Oo.
Ne görüş yok?
Ev ben ben de göremedim de duvar arkasından filan atıyorlar. Evde. Yap abi şunu.
Abi dört işte bu kadar oluyor. Ya adamlar fırıldak gibi.
Baktım.
Helal.
Evet.
Bayıldı.
Alt gitti. Alt gitti. Altı kaçırmayın.
Evet, sola oynasana. Sola oyna. Sola alana kalacak.
Altı nasıl kaçırmayayım?
Buna be geri zekalının havasına.
İki kişi var orada. O evde, aynı evde.
Ha çıkıyorlar.
Bunlar oynuyor. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Geliyor, oynuyorlar.
Helal.
Bir yattı.
Getireyim arabayı.
Biri canlar.
Bin abi.
Hepsinin canı az.
Bin abi.
Bin bin bin.
Eve mi kapatayım?
Lan ne oldu? Dur lan.
İlk, ilk evi.
Soldakini al gidelim. Yo yo sol sol sol.
İlk eve kapatayım.
Şu tarafa git, şu tarafa git.
Burada bir de baygın var. Burada bir de baygın var.
Burada bir yerde
La baygın orada,
Dayı baygını niye vurdu?
kanka nerede?
siklet baygın.
Aha. Taşta, taşta, ikisi de taşta. Biri baygın. Oynayın.
Arada çarptım yanlışla ya.
Öldüler mi? Yo, oyna.
Bekle bekle arabayı sal.
Ben dikkat çektim.
Hayır hayır.
Bir kişi kaldı, bir kişi.
Bomba bomba.
Hayır, vur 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 vur. Sağ, sağ.
Düşman görüldü.
Adam var. Helal, helal. Adam var hala. Helal.
Bravo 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 bravo.
Hala.
Tem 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 tem.
Burada adam var.
Oğlum onu bitirdim. Burada adam vardı.
Öldü.
Teaming mi vardı bunlarda? Ben anlamadım.
Lan bomba atma.
Ha.
Ben de anlamadım.
Adamı Şaban düşürdü, kaldırdı. Ben düşürdüm, kaldırdı.
Teaming.
Sonra bir daha ben düşürdüm. Bu ne la? Aha gördüm. Şu ev.
Düşman görüldü.
Abi A V M'yi bir çaksana şu adamı.
Ya kafayı al.
Düşman görüldü.
Görmüş la bizi. Ka bak, baktan
Kaçtı oğlum sen gör, görmüşsün.
Girdi girdi içeri girdi.
görmüş.
İçeri Muhammed içeri girdi.
Tamam gördüm onu ben.
Bir daha gidiyor. Bir daha gitti. İki kişi orada.
Hadi gidelim oraya.
Nerede vurdun lan?
Bin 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 seri bin.
İçeri mi düştü lan?
Adamını kaldırana kadar bin alırız biz onu.
Go go go. Go.
Adamını kaldırır bu arada. Allah kahretsin.
Helal olsun.
Ne var? Ne var?
Dayı sprey yiyebiliriz, hazır olun.
Hangi evde?
Yalnız alan dışı.
Hemen öndeki uzun evde.
Hemen karşımızdaki şu ev.
Direkt kafa atın.
He, hemen burası işte.
Sağda sağda dışarıda sağda sağda dışarıda. Bir kişi daha var. Arkadan atıyor.
Arka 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 içeri girin.
Bittiler.
Ölüyor.
Aldık aldık çabuk aldık çabuk aldık.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Arabayı sisle, arabayı sisle. Arabamızı sisle gidecek onu.
yirmi saniye var. Arkada Toros var da. Bu arabayı patlatabilirler, evet. Bas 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 bas.
Oğlum.
Bombaymış.
Hadi hadi alana
Şöyle
Araba
alana alana alana
sisleyelim de
çok geliyor.
alana.
Araba gitti dayı.
şey olsun.
Sıkıyorlar. Bak sıkıyorlar kanka gel şuna gel şuna gel.
Bin dayı arabaya.
Şuna gel şuna gel.
Hızlı gel Şaban, gel kanka.
Dayı siz geç Şaban gel. Beni beklemeyin, ben patlattım gidin.
Şaban gelir misin canım?
Alanı.
Alanın vuruşuna bir bakar mısın?
Gideriz. Ben abimi bekliyorum.
Nereye oynayacağız?
Bilemedim bilemedim. Ha gel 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 gel. Gel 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 burası iyi.
Öndeki ha oraya oyna oraya oyna. Ha ha.
Gel. Adamlar tepemde lan.
Dolu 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 içeri gir.
Araba, araba bak.
Allah da seni kahretsin beni ya.
Yani.
Beni de kahretsin. Şaban gelsene, ölme Şaban.
Tamam gel gel gel.
Ölme gel. Şaban ölme. Şaban ölme. Abi git la.
Arabaya binelim.
Git la.
Gitmiyor gitmiyor.
Gitme gitme.
Oğlum oraya giremem gerizekalı.
Lan.
Soktuğun yere bak.
Arabadan atlayarak bakayım ben.
Ben de.
Salak ya.
Abimi tutar.
Hızlı hızlı.
Ben giremem.
Allah'ım.
Yoksa var ya direkt keşke içeri de atsaydım ya. Ben kapı attım sandım. Halbuki direkt içeri geçmiş, geçmişim.
Ben dedim içeri gir dedim de şey yapmadı ya.
<laughs> Abi ben de içeri girecektim.
İçeri girdim ben de ben duvara vurdum diye.
Abimin arabasına çarptım geldim ya.
Avuk var burada.
<laughs> Baksana arabayı ne güzel soktuydum buraya.
Soktuğun yere bak ama.
Abimin arabasına çarptım hep ya.
Lan ben içeri soktum da ben duvara çarptım hemen atladım bilerek.
Ya böyle bir olay yok.
Halbuki
Ne oluyor lan?
Bir daha var, bir daha var, bir daha tek değil o bayıldı.
Nerede, ağaç mı?
Arabaya sıkıyor gerizekalı.
yak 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 yak.
Dur. Şimdi oynayayım ben.
Bir daha at, bir daha at, bomba at ileriye, ileriye, ilerisinde bak yatıyor adam. İleriye, bir ileri.
Oyna gel benimle.
Görüyorsan
Öldüler lan, öldüler.
Baygın.
şerefsizim ya.
Ölmedi ölmedi.
Baygını mı çekti?
Tamam şimdi öldü, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Buraya gidemiyor herhalde. La on saniye la.
Alana.
on saniye la.
Arabayla arabayla arabayla.
Kanka bak tam aşağıda bir tane şey var.
Kanka ben sürmem o kadar, teşekkürler.
Ee, kulübe, kulübe, beyaz kulübe, beyaz kulübe, beyaz kulübe sağda.
Ya bana benim canım azaldı.
Enemies ahead!
Adam var adam var adam.
Nerede?
Alana gidelim de tutalım, durun.
Kulübe, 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 kulübe.
Oğlum niye sıkmıyorsun lan Yusuf?
Tamam tepede var.
Kaçırdım, alana kaçırdım ya. Kulübeye kaçtı adam.
O alanda değil, alanda değil.
Kulübe alan dışı.
Evet de işte. Alana öldürür ki kendini. Gelmez o adam bence.
Alan ölecek ölecek.
Geliyor geliyor. Şu ağaç arkasına bak.
Hayırdır lan?
Kaçırmayın la kili.
Aa, arabayı aldım. Aa. Ha ha.
Öldü öldü.
Öldü, öldü, öldü.
Ölür ya.
Hayır bu alan var ya ne biçim olur biliyor musun?
Adam.
Kişi var dayı.
Git bassan bile tutma.
Üç kişi var da o üç kişi nerede?
Bu nasıl bir alan? Bu nasıl bir adam?
Kardeş direkt alana kapanırız biz.
Nerede lan bunlar?
Kulübü alan mı?
Alan değil.
Kanka
Lan bunlar niye sıkıyor lan?
Hepsi yılan. Hepsi yılan dayı.
bak Yusuf oralarda bir yerde, sağında Yusuf'u
Hepsi önümüze bak gelin.
Bak.
sağında.
iki yüz yirmi beş tarafındayız.
Şu
Var mı sıkıyor?
Buralarda
taş, şu taşta
Arabaya
bir yerde
dur.
gidelim ama.
yatıyorlar dayı.
Nerede bir yerde?
Bence şuralarda yatıyorlar bunlar.
Önünüzde.
Arkamız serbest.
Oğlum üçe üç bunlar alır bizi.
Arkadan geçtik geldik.
Dayı ben yeşil kamuflajım var. Ben bir yılan moduna geçeyim.
Sen bir geç bakayım dayı.
Hayır ben vallahi çatıdayım.
Otların içi. Yusuf solundaki otlara sıksana be.
Bir saniye var lan. Bak hele arabayla bir gezelim. Hele arabayla.
Ağaçların orada bence adamlar.
Biriniz, biriniz arabayla gitsin, birimiz de çıkanları vursun.
Ağaçların oradalar.
Hadi bak.
Zıplama benim yanımda ya. Benim yanımda zıplama ya.
Ağaçların oradalar bence.
Uyuz dikkatliler bana
Haydi.
Yusuf adamın önünü kapatıyorum lan.
çekilir işte. Aha gördüm.
Aa, orada eğim var.
Biri lan. Buradaydı.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Orada eğim var. Orada eğimde yatıyorlar. Eğimde yatıyorlar. Eğimde yatıyorlar.
Öldürüldü o.
Bir, bir kişi kaldı. İki kişi. Eğimde yatıyorlar kanka eğimde.
Ağaç arkası. Ağaç arkası adam var.
Aha. Vallahi
Helal.
Helal olsun.
Zekalılar. Adam yanından geçtim ölmedi.
Abi biz niye böyle adam aradık ya? Bu nasıl bir yatmadır ya?
Abi adamlar bildiğin yılanlaşmış abi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Bak bak. Biri şurada.
Adamlar güzel botmuş. Biz oradan sıktığımıza rağmen bu tarafa bakıyorlar.
<laughs>
Değişik ya.
Adamlar ama ikinci oldu dayı. En az on beş puan.